Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önceleri temizlik yaparaktan video çekiyordum. Bugün değişiklik yaptım. Salonumu önceden temizledim. Ondan sonra dedim arkadaşlarıma temizlik yaptığım bir salonumu göstereyim dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiskosumun danteli var. Şimdiki nesil dantelden hiç uğraşmıyor. Ve de diyorlar ki kim ütüleyecek, kim yıkayacak diyorlar. Ama benim vazgeçilmez dantellerim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de bu vazomuzu gördüğünüz gibi çok da güzel ve de şık duruyor. Bu vazomun da bir hatırası var. Oğlum askere gitti. Biz de yemin törenine gittik. Orada bir arkadaşla karşılaştık. O demiş ki oraya gelmeden önce ilk demiş kiminle demiş tanışırsam demiş bu vazoyu demiş ona hediye edeceğim demiş. Ve de ilk biz tanıştık o bayanla. Ailece gelmişler yemin törenine oğlunun. Bize hediye etti bu vazomuzda. Oradan bir hatıra. Isparta'daydı oğlumun askerliği. Sizlerle paylaştım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da bir ayrı fiskosum. Gördüğünüz gibi değişiklik olsun diye buna da örtü örttüm. Ona da bir örtü alacağım arkadaşlar. Onun örtüsü yok. Altının seteni yok. Üstündeki çiçeğin de bir hatırası var. Gördüğünüz gibi temizlemiş olduğum salonu. Gelelim arkadaşlar güğüme. Arkadaşlar bu güğümü gördüğünüz gibi öncelerden sobaların üzerine koyuyorduk ve de bunun içindeki ısınan su mümkün değil soğumuyordu. Bu bakırın özelliği bu. Gördüğünüz sıkıca kapatmışım kapağını da. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Evet.
Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu tencerelerim biraz kararmıştı ve de durunca biraz kararıyor. Bayağı da benimki kararmıştı. Dedim ki ne yapayım? Önceleri salçayla ovuyordum ve de şimdi salça çok pahalı. Yani dedim ki salça buna bayağı gider. Duydum ki bir iki kaşık tuz, bir de bulaşık teli. Yoğurdun içine iki kaşık tuz atıyorsun, iki kaşık da yoğurt koyuyorsun. Onu güzelce karıştırıyorsun. O bulaşık telini o yoğurda batıraraktan böyle sürdüğün zaman pırıl pırıl oluyor. En azından ucuz. Gördüğünüz gibi tencerelerim burada. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası da benim namazlığa sepetim. Salona giren olduğu için hemen hazır. Namazlarım, tesbihlerim. Gördüğünüz gibi yine dantellerle geldim arkadaşlar. Vazgeçilmez dantellerim. Bunlar hep emek. Şimdikiler ütülemeye, erini hiç ne dantel seriyorlar, ne bir şey seriyorlar, hiçbir şey sermiyorlar. Bu da bizim yazın balkonda içtiğimiz masamız, yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Gördüğünüz gibi yine ona da bir de dantel sermişim. Yani yine burada namazla. Evet, gelelim sehpamıza. Benim için bu çiçeğin de çok manevi değeri var. Evet. Yine dantellerim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burası da benim salonum.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlerseniz teşekkür ederim. İzlemeseniz de teşekkür ederim arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Süper Babaanne'de kalın.